Hayırlı olsun. Evlenme teklif etmek için çok güzel bir yer seçmişsiniz.
Değil mi ya? Ben de bayılıyorum buraya. Çok güzel.
Tesadüf. Tamamen tesadüf.
Hoş geldiniz. Küçük hanım yok mu?
Siz?
Mekanın sahibi. Hani bir gün bize misafir olmuştunuz, yemek yapmıştınız, benden de notlamamı istemiştiniz.
Hayatımda geçirdiğim en güzel günlerden biriydi.
Kız arkadaşınız yok mu? Neydi adı?
Hayat.
Heh, dişli bir kız. Pek de sevecen biri.
Öyledir.
Yakışıyorsunuz ama. Allah tamamını erdirsin.
İyi dilekleriniz için sağ olun ama biz ayrıldık.
Hadi ya. İş var. Çözülür çözülür. Halledersin sen.
Halledecek bir şey yok artık. Başlamadan bitti.
Pardon.
Siz konuşun, rahatsız olmayın.
Efendim?
Mesajını şimdi gördüm. Beni aramışsın. Konuşalım, buluşalım falan demişsin.
Evet, sana bir teklifim olacak.
Ha. Bebeği yine aldıralım falan diyeceksen bak ben kararlıyım söyleyeyim. Doğuracağım o bebeği.
Hayır, onu demeyeceğim. Başka bir şeyden bahsedeceğim.
Ya ne teklif edeceksin peki?
Akşam konuşuruz Didem.
Ha ya ama ben akşama kadar bekleyemem. Hem bebek için çok sağlıklı değil böyle heyecanlar. Sen neredeysen söyle bana, hemen buluşalım. Geleyim ben senin yanına.
Olmaz. Ya da olur, ne fark eder ki? Gel.
Tamam. Huhu. Ne oluyoruz ama? Bir şey söyleyeceğim. Hayat da bizimle yesin. Hem bu muhteşem olaya beraber kadeh kaldırırsınız. Malum bebişten dolayı ben içemiyorum.
Ben sizi bölmeyeyim, kutlamanıza devam edin. Zaten ben gideceğim, beni evden bekliyorlar.
Biz de fazla kalmayacağız zaten.
Ay niye hayatım, daha yemeklerimiz bitmedi.
Hayırlı olsun. Mutluluklar dilerim.
Yemeğimize devam etsek mi acaba tatlım?
Evliliğimizin formalite olduğunu unutuyorsun galiba. Benim tek derdim çocuğuma sahip çıkıp ona soyadımı vermek. Sana koca olmak için değil, ona baba olmak için buradayım. Zamanı geldiğinde de boşanacağız zaten.